Herkese merhaba. Bugün elimizde bir dalgıç kılavuzu var ama biz bunu alıp denize çıkan herkes için hayati önem taşıyan bir acil durum rehberine dönüştüreceğiz. Şöyle bir an düşünün. Peki bu soruya cevabınız evet olabilir mi? İşte biz bugün sizi bu soruya kendinizden emin bir şekilde evet diyebilecek temel becerilerle donatacağız. Amacımız sizi bir yolcudan gerektiğinde dümene geçebilecek yetkin bir ikinci kaptana dönüştürmek. Tamam, her şeyden önce altınızdaki o tekneyi bir tanıyalım, değil mi? Çünkü küçük tekneler dediğimizde aslında temelde iki ana kategori karşımıza çıkıyor. Buradaki kilit nokta aslında şu: taşınabilirlik mi, performans mı? Şişme botlar, adı üstünde, inanılmaz pratik. Arabanın bagajına at, istediğin yere götür. Ama sert kabuklu tekneler, işte onlar denizde size bambaşka bir konfor ve hakimiyet sunuyor. Şimdi hangi tekneye binerseniz binin, bu terimler evrenseldir. Yani teknenin ortak dilidir bunlar. İskele, sancak, pruva, bunları bilmek neden bu kadar önemli? Çünkü bir acil durum anında, o panik halindeyken bile sol taraf demek yerine iskele dediğinizde herkes ne demek istediğinizi anlar. Doğru iletişim hayat kurtarır. Peki teknenin parçalarını öğrendik. Şimdi sıra geldi onları hareket ettirmeye. Yani kontrolü tamamen ele alıyoruz. Motoru çalıştırmak aslında çok basit bir işlem gibi görünüyor. Ama bakın, buradaki her adımın bir sebebi var ve hepsi güvenlik için çok önemli. Özellikle şu iki kural var ya, vitesin boşta olması ve o acil durum anahtarı. Bunları asla ama asla atlamayın. İleri giderken işler çok kolay. Tıpkı araba kullanmak gibi. Yani tamamen sezgisel. Dümeni nereye çevirirseniz teknenin burnu da oraya gider. Bu kadar basit. Ama iş geri vitese gelince işte o zaman fizik kuralları biraz değişiyor. Dümeni sola çevirdiğinizde teknenin arkası yani pupası sağa doğru hareket eder. Tam tersi. Bu özellikle dar bir alanda manevra yapmaya çalışırken aklınızın bir köşesinde mutlaka bulunması gereken bir bilgi. Yoksa küçük kazalar kaçınılmaz olabilir. Lütfen şunu aklınızdan çıkarmayın. Bu acil durum anahtarı bir aksesuar falan değil. O küçük kırmızı kordon teknedeki belki de en kritik, en önemli güvenlik cihazı. Olmazsa olmaz. Harika! Artık tekneyi temel seviyede kullanabiliyorsunuz. Ama gerçek bir kaptan olmak sadece dümeni tutmak değildir. Asıl yolculuk daha rıhtımdan ayrılmadan çok önce başlar. Denize çıkmadan önce şöyle basit bir kontrol listesi üzerinden geçmek, yaşanabilecek sorunların inanın bana büyük çoğunu daha en başından engeller. Unutmayın, hazırlıklı olmak güvenliğin ilk ve en önemli adımıdır. Ve işte geldik o listenin belki de en kritik maddesine, hava durumu. Çünkü denizde koşullar hiç şakaya gelmez. Bir anda göz açıp kapayıncaya kadar her şey değişebilir. Bu konuda elinizdeki en güçlü araçlardan biri barometredir. Aslında çok basit bir alettir ama size yaklaşan hava hakkında adeta bir hikaye anlatır. Onun hareketlerini okumayı öğrenmek çok önemlidir.
Hatta bakın, barometrenin gösterdiğiyle termometrenin gösterdiğini birleştirdiğinizde elinizde oldukça güvenilir, kısa vadeli bir hava tahmini olur. Bu basit tablo hayat kurtarabilir. Diyelim ki yanınızda hiçbir alet yok. Sorun değil, sadece kafanızı kaldırıp gökyüzüne bakın. Bulutlar size çok şey anlatır. Gökyüzü, denizdeyken en iyi dostunuz da olabilir, en büyük düşmanınız da. Onları okumayı öğrenmek şart. İşte bu tablo işlerin ne kadar çabuk ciddileşebileceğini çok net gösteriyor. Bakın, keyifli bir gün ile tehlikeli bir durum arasındaki o çizgi sandığınızdan çok daha ince. Rüzgarı asla hafife almamak gerek. Peki, artık son bölümümüze geldik. Diyelim ki teknoloji sizi yarı yolda bıraktı, GPS çalışmıyor, işte o zaman nerede olduğunuzu bilmek her şeyden daha önemli hale gelir. Bakalım bu işi eski usul nasıl yapıyoruz? GPS'in olmadığı zamanlarda denizciler kerteriz almak denen basit ama inanılmaz etkili bir yöntem kullanırlardı. Ve inanın bana bugün bile bütün o elektronikleriniz bir anda sustuğunda bu bilgi sizi kurtarabilir. Özetle olay şu, çok basit bir geometri kullanıyorsunuz. Kıyıdaki sabit iki cismi aynı hizaya getirip bir hayali çizgi çekiyorsunuz. Sonra başka bir açıdan başka iki cisimle aynı şeyi yapıyorsunuz. O iki çizginin denizde kesiştiği yer işte tam olarak sizin konumunuzdur. Bu beceri paha biçilmezdir. Evet, artık teknenin temellerini, kontrollerini ve çevreyi okumayı biliyorsunuz. Peki asıl soru şu, dümeni devralmaya hazır mısınız? Unutmayın, bir sonraki adım bu bilgiyi tecrübeyle birleştirmek. Çünkü acil bir durumda bu temel bilgiler hem sizi hem de sevdiklerinizi güvende tutacak olan şeydir.